Merhabalar, M S D Sağlık'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle GOLFİ G beş yüz elli bir tuvaletli banyo sandalyesi inceleyeceğiz. Ürünümüz alüminyumdan oluşmaktadır ve kesinlikle paslanmazdır. Banyo ve tuvalet için uygundur. Ürünümüz antibakteriyel yapıya sahiptir. Gayet yumuşak ve rahattır. Gerçek silikon malzemeden üretilmiştir. Ayakları oldukça konforludur. Ayak koyma yerinin malzeme yapısı da çok iyidir ve katlanabilmektedir. Tekerlerinde fren sistemi mevcuttur. Ürünümüzü tuvalet kullanımı için üstündeki silikonu çıkartıyoruz. Ürünü kovalı kullanmak istemiyorsanız, tuvalete götürmek istiyorsanız kovayı buradan bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Ama ürünü kovalı kullanmak istiyorum diyorsanız ürünün kapağını çıkartıyorsunuz kovanın, o şekilde kullanabiliyorsunuz. Hastayı banyo yaptırmak istiyorsanız bu sandalye banyo için çok ideal bir sandalyedir. Ürünü katlayabilmek için öncelikle sağındaki ve solundaki pinleri açıyoruz. Ayaklığı kaldırıyoruz ve bu şekilde katlıyoruz. Açarken de tekrardan bu şekilde çekiyoruz. Ürünün oturma genişliği kırk üç santim, tam genişliği ise altmış santimdir. Taşıma kapasitesi yüz yirmi kilogram, ürünün ağırlığı dokuz kilogramdır. Daha fazla tuvalet banyo sandalyesi modellerimiz için dört yüz kırk dört sıfır dokuz yüz seksen dokuz numaralı telefonu arayabilir veya İstanbul, İzmir, Ankara şubelerimizi ziyaret edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.